Arkadaşlar <clears throat> merhaba. Uzun zamandır <laughs> beraber değiliz. Çünkü tercih danışmanlığıyla uğraşıyorum açıkçası. Ve kolay bir iş değil. Benim masam niye sallanıyor? Onu anlamadım. Deprem mi oluyor acaba? Şimdi. Evet. Bazı şeyler netleşti. <clears throat> Saçlarımı kestirdim ve çok çirkin hissediyorum kendimi. Erkekler berberden çıkınca böyle hisseder. Kadınlar da gerçi öyle <laughs> hisseder. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bazı konular netleşti. Sağlık Bakanlığı personel alımı ile ilgili yine bildim. <laughs> Yine bildim diyormuş. Bundan yaklaşık bir yılı geçkindir. Söylediğim gibi alımın işte Mart, Nisan gibi olma ihtimali olduğunu söylemiştim. Herkes benimle dalga geçmişti tabii. Aa öyle olur mu, şöyle olur mu falan filan. Sen de ne kadar <clears throat> işte umutsuz konuşuyorsun şöyle böyle. Ben onlarla ilgili konuşmuyorum. Ben gerçekçi konuşmayı seviyorum. Ülkedeki siyasi politika olsun, ekonomik durumlar olsun, bunlara bakaraktan bunu söyledim. Ve dediğim gibi olmak üzere, yani muhtemelen önümüzdeki hafta pazartesi günü ÖSYM'ye gönderilmiş olacak. Daha doğrusu ÖSYM'ye gönder pazartesi günü muhtemel kılavuz yani ne kadar alınacağı ile ilgili sayılar belli olur. Çarşamba günü bu yayımlanır. Atıyorum Cuma günü de 2 Mayıs gibi de kılavuz yayınlanıp tercihler daha doğrusu yapılmaya başlanır diye düşünüyorum. Bu sebeple şimdi isterseniz birazcık neler belli, neler belirsiz, neler olabilir bunlarla ilgili düşüncelerimi de söyleyeyim. Bir, ben 37 binlik bir alım olacağı söylendi 2025 yılı içerisinde. Bunun ilk bölümü 19 binlik bir alım olacak. İkinci bölümü 18 binlik bir alım olacak. 19 binlik alımı Mayıs ayında olmuş olacak. Yani 2 Mayıs'tan başlar. Yani o süreç tamamlanır. Diğer ise alım ise Eylül ayında olmuş olacak. Yani Ağustos Eylül gibi dedi ama muhtemelen bu senenin sonuna doğru sarkabilir. Yani belki Aralık'ta bile ilana çıkabilirler. Yani kılavuzu o zaman yayınlayabilirler. Bu sebepten dolayı hani kesin bir şey diyemeyiz ama mutlaka olacağını da biz biliyoruz. Neden biliyoruz? Çünkü şehir hastaneleri için operasyon gerekiyor. Yani alım yapılacak. Onlar için hemşire ihtiyacı, diğer işte personeller ihtiyacı, diğer personel ihtiyaçları olacağı için bundan dolayı bu şekilde yapılacaktır. Şimdi bu neden önemli? Şimdi ikinci alımın olması garanti. Garanti olması sebebiyle bazı arkadaşlarımız tercih yapmayabilirler. İkinci alımı bekleyebilirler. Bu bir avantaj mı? Evet. Bu ilk tercih verecek olan arkadaşlarımız için avantaj olabilir. Benim tahminim 5800 ile 6000, yani 5000 ile 7000 arasında ya da 5000, ilk başta 5000 ile 9000 arasında bir lisans mezunu hemşire alım olur diye düşündüm. Tahmin ettim. Yani tahmin ediyordum. Sonra 5000 ile 7000 arası diye tahmin ediyorum.
dedim. Şimdi ise 5800 ile 6000 arasında daha dar bir <laughs> sayı vereyim size. Olabilir lisans mezunu hemşire. Orta öğretim ise 800 ile 1000 arası olur. Bundan önce 834 kişi almışlar. Yani 2022 11'de. Lisans mezunu hemşirede 5000'e yakın 2 kişi eksik 4998 kişi almışlar. Yani benzer bir alım gibi görünecek. Artı orta öğretim hemşire için 800 ile 900 kişi arasında bir alım olma ihtimalinin ben olduğunu düşünüyorum. Ebe alımı ile 1500 ile 2000 arasında 1800 olabilir diye düşünüyorum. 19.000 dediğim gibi alım olacak ve Mayıs ayında alıma çıkacak. 18.000 de Eylül ayında alıma çıkılacak. Buradaki işte 19.000 ile 18.000 arasındaki fark hemşire ve ebe sayısı açısından fark oluşturur mu? Evet, oluşturabilir. Bunu hani çok da aman aman büyük bir fark oluşmayacaktır. Yani şu anki alınan sayılar hemen hemen benzer şekilde birazcık düşerekten Eylül ayında alım yapılacaktır. İşe ne zaman başlarız? Böyle bir soru var. Eğer kılavuz ki yani tercih vermeler 2 Mayıs'ta başlarsa 2 ay sonra, yaklaşık 1,5 ay veya 2 ay sonra en kötü ihtimalle işe başlamış olursunuz. Yani Temmuz 5 ve 15 arasında <clears throat> işe başlamış olursunuz. Bunu söyleyelim. İstanbul'un puanları yine düşecektir. Neden? En büyük sebep çok fazla alım yapması, mobbingin çok olması, pahalı bir şehir olması, çok fazla mesainin olması, deprem bölgesi oluşu gibi gibi faktörler var. Bu faktörlerden dolayı ve ayrıca ikinci bir alım olmasından dolayı İstanbul'u tercih etmeyecek olan arkadaşlar vardır. İkinci alımı bekleyecek olan arkadaşlar vardır. Bundan dolayı yine İstanbul düşük kapatacak olan yerlerdendir. En düşük İstanbul mu kapatır? Olabilir veyahut da sağlık evi kapatabilir. Buna bir şey diyemeyiz ama genel olarak ağırlıklı olarak en düşük İstanbul kapatacak diyebiliriz net bir şekilde. Hani kılavuz daha yayınlanmadan bile bunu söylemek gerekir. Çünkü bu hep böyle olmuştur. Böyle de olacaktır diyelim. Şimdi daha kılavuz belli değil, net belli değil ama istatistikler var. Yani nereler daha düşük kapatır, nereler daha yüksek kapatır, nereler orta dengeli şekilde kapatır diye. Çünkü bazı şehirlerle ilgili işte açılmış şehir hastaneleri var, oturmuş düzenleri ve alım sayıları belli. İşte yatak kapasiteleri belli, doluluk oranları belli. Bunlara bakaraktan da biz zaten karar veriyoruz. Yani düşük kapatıp ya da kapatmayacağı ile ilgili. Bir ilin çevresindeki illerde dengeli bir alım ya da fazla bir alım yaparsa o ilin de alım sayısının düştüğünü biz görüyoruz. Bunları söyleyeceğiz. En yüksek kapatan yer Güneydoğu ve yine Doğu Anadolu olacaktır. Güneydoğu Anadolu olacaktır daha doğrusu. Onun dışında Karadeniz yine düşük kapatacaktır. Benim tahminimce iç kısımları özellikle. Artı İç Anadolu yine dengeli bir alım. İşte Marmara yine düşük kapatacak olan yerlerden. Bu bölgeler Ege ve Akdeniz yine yüksek kapatacak olan yerler diyebiliriz. Artı şimdi şöyle bir durum var. Siz 2024'de 4 2024'de 5 miydi?
Yani en son alım. Bu alıma bakaraktan karar vermek mantıklı olmayacaktır. 2022'ye 11 alımına bakacaksınız. Bu sizin için daha gösterge, yani daha böyle doğru bir alım sayısını, yani taktik geliştirmek açısından daha doğru olacaktır. Bunu söyleyelim. Şimdi ben burada önümde Drive dosyası var. Yani tercih danışmanlığı ile ilgili Drive dosyası var. Bunu almak isteyen arkadaşlarımız varsa da Nurse Turkey sayfasından bana yazabilirler. Ben tercih danışmanlığı yaptığım arkadaşlarım zaten bunu paylaşıyorum ayrıca ekstradan. Ayrıca da onlara birebir tercih danışmanlığı sağlamış oluyorum. Şimdi buradan birazcık birkaç bir şey göstermek istiyorum size. Yani ekrana yansıtmayacağım ama buradan verileri açıklayacağım, göstereceğim birazcık. <clears throat> Dediğim gibi şöyle atama minimum puan dağılımı. Bunu 2022-11 olarak analiz ediyorum ki önümüzdeki alımda da buna benzer bir dağılım olacaktır muhtemel. Tabii 3 aşağı 5 yukarı, tamam birebir aynı olmayacaktır. Genel olarak ağırlıklı olarak 80 ve 81 puanlar üzerinde dağılım göstermiş. En fazla tercih yapanların, yani şey olarak atananların puanlarda dediğimiz gibi 74.21'e kadar İstanbul'da düştü. 73.69'da da Tokat'ta bir yerde kapatmıştı. En yüksek 93'ler 94'ler olmuş. Bunlar zaten çok nadir puanlar. Artı dediğim gibi ağırlıklı olarak 81 puanlarla kapatmış diyebiliriz. Karadeniz bölgesi dediğim gibi düşük kapatan, Marmara bölgesi yine düşük kapatan, Doğu Anadolu yine düşük kapatan yerlerden nispeten ama İç Anadolu bölgesi dengeli, sonra Ege, sonra Akdeniz, Güneydoğu Anadolu bölgesi her dönem yüksek kapatan yerlerden. Güneydoğu Anadolu bölgesinin yüksek kapatmasının temel sebebi ise az alım yapıyor oluşu. En düşük kapatacak olan yerler nereler olabilir? <clears throat> Kars, Bilecik, Giresun, Bayburt, Niğde, Karabük, Çorum, Hakkari, Kırklareli, İstanbul, Erzurum, Artvin, Kastamonu, Edirne, Ardahan, Gümüşhane, Kilis, Çankırı, Erzincan, buralar genel olarak düşük kapatan yerlermiş. Ve yine düşük kapatma ihtimali var mı? Tabii ki de var. Yani genel olarak İstanbul %31.3'ünü almış. En fazla Ankara almış. %37, 900 kişilik bir Etlik Şehir Hastanesi alımı vardı. Bu alımda o kadar düşmeyecek. Bazı arkadaşlarımız böyle bir yanılgıya kapılıyor. Ankara ne güzel düşük kapatmış, bir daha düşük kapatır. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada önemli olan sayı. Yani sayı fazla olursa tabii ki düşük kapatabilir. Etrafında güzel dengeli alım yapıyorsa düşük kapatır. Ama 900 kişilik bir tekrar bir kontenjan verilmez zaten tek başına bir hastaneye. Benim tahminim o yönde. İstanbul bu sefer verilir. İstanbul'da bu sefer puanlar düşebilir. İstanbul kaçta kapatır diye soracaksınızdır. 2,5 kat çarpanıyla çarpmakta fayda var. 2.7 ile de çarpabilirsiniz ama ben 2,5 ile çarpmayı tercih ediyorum.
Bu anlamda 15.000. kişiye kadar sapma ihtimali oluşturur. İşte 5800'lük bir alım olursa, 6000'lik olursa diyelim. 16.000. atanamaz mı? Atanabilir. Yani ben daha garanti görmek için, söylemek için bunları söylüyorum. Dediğim gibi en fazla Ankara, İstanbul aldı. Sonra Bursa, sonra Antalya, İzmir şeklinde devam etmiş. Minimum, maksimum puan ortalamaları var burada. <clears throat> Bu ne demek oluyor? Yani bir şehrin maksimum puan ortalaması, minimum puan ortalaması ne kadar yüksekse o kadar çok yüksek kapatıyor anlamına geliyor. Yani o kadar çok tercih ediliyor. Bu hem kontenjan açısından da olabilir. Mesela Mardin 9 tane kontenjan açmış. 87.2 en düşük ortalaması. Batman 6 kişilik kontenjan açmış. 87. Diyarbakır 84. Bu şekilde bunların oranları var. Bunlar da bizim için çok önemli şeyler. Neden? Bir yerin ortalama puanını bulduğumuz zaman oraya atanıp atanamayacağımızı 3 aşağı 5 yukarı biz tahmin edebiliyoruz. Siirt, Mersin, Malatya, Eskişehir bu şekilde aşağıya doğru gidiyor. Şöyle bir bakalım en sonda neler varmış. Ardahan, Artvin, Çankırı, Bayburt, Niğde buralarda en düşük ortalama puanlara sahip olan yerler. Şimdi diyeceksiniz ki İstanbul neden yok? İstanbul sonuç olarak çok büyük bir yer olduğu için orayı yüksek puanlı olan insanlar da tercih ediyor ve ortalama puanlarını otomatikman yükseltiyor. Onun için İstanbul'u çok en aşağıda görmemiz çok mümkün olmuyor. Şöyle bakalım neredeymiş. Ortalama puan bu arkadaşlar. Şöyle bakıyorum da bulamadım. Neyse. Devam. Burada bunun şeyle ilgili analizi var. Tabii bu dosyanın içinde başka daha neler var? Orta öğretimle ilgili aynı şekilde analizler var. Benzer. Hemşirelikle ilgili benzer analizler var. Pardon, ebelikle ilgili. Zaten ben bu üç gruba veriyorum. Lisans mezunu hemşire, orta öğretim hemşire ve lisans ebeliğe. Genel bilgilendirme dosyamız var. Hizmet puanı ile ilgili <clears throat> bilgilendirme yaptığımız yer var. Artı hastane yorumları var. 80 tane ille ilgili hastane yorumuna sahibiz. Burada samimi birebir güzel yorumlar var. Eski yorumlar da var. Beyaz olan fonlu olanlar eski yorumlar. Onu baştan söyleyelim. Siyah fonlu olanlar yeni yorumlar ve bunlar da en güncel bilgileri sağlıyor diyebiliriz. Farklı çalışma alanları var. Sağlık alanında farklı çalışma, işte Milli Eğitim Müdürlüğü'nde, Milli Eğitim Bakanlığı'nda daha doğrusu, işte 112 paramedikler, işte acil tıp teknisyeni, pardon, adli tıp hemşireliği, ASM'de çalışmak, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda, belediyede çalışmak, cezaevindeki hemşirelik yapmak, işte havalimanında çalışmak, İl Sağlık Müdürlüğü'nde, İl Sağlık Müdürlüğü'nde, Sağlık Evi, Sağlıklı Yaşam Merkezi, TSM, TSRM gibi yerlerle ilgili yorumlar, güncel yorumlar var.
Telegram yayınlarımız var. Yani bu süreçle ilgili ben yayınlar yaptım. <clears throat> Tercih danışmanlığı alan arkadaşlarım bize genel bir yayın yapmıştım. Sayfada, Telegram yayın sayfasında, kanalımda. Bu yayınlara ulaşabiliyorsunuz. Güncel teşvik ödemeleri en son işte Şubat ayının teşvik ödemesi, Ocak ayının, Aralık ayının. Çünkü bir ay geriden geliyor teşvik ödemeleri. Ve bu ayın da teşvik ödemelerini soracağız. Böyle bir düzenli bir dosya içeriği var arkadaşlar. Yani puanınız çok iyi olabilir. Bazı konularda tereddütünüz olabilir. Böyle bir dosya alabilirsiniz bu arada, bilginiz olsun. Dediğim gibi ayrıca tercih danışmanlığı ile ilgili zaten onunla ilgili sıkıntımız yok. Yani şöyle, yani atanacak puanlar var, atanamayaacak puanlar var. Bazı insanların puanı, işte insanların puanı yüksek. Tamam, istediği yer oluyor zaten, sorun değil. Ama nereye atanacağını da bilmiyor. Yani bu da bir sorun oluşturabiliyor. Doğru hastane onun için neresi? Önemli olan bunu bulmak zaten. Yorumları okuyarak işte hizmet puanı önemli, ulaşım önemli, sosyallik önemli, yoğunluk önemli, artı mesai var mı? Bunlar önemli. Ailesine yakın mı değil mi? Bunlar önemli. İşte dediğim gibi git gel yapılabilecek mi? Aile evine gidip gelebilecek mi? Ya da tatil şeyine, ne bileyim işte sosyallik açısından bakmak lazım. Birçok faktör açısından bakmak gerekiyor. Bunun için yani neresi olursa olsun diyenler de var tabii ki. Onlara bir şey demiyorum. Ama bunlara bakmakta fayda var. Çünkü sonuçta siz orada aşağı yukarı 4 yıl çalışmış olacaksınız. 4 yılın sonunda da yani sıkıntı yaşamayın. İstanbul'a giden arkadaşlarımız da 4 yıldan daha fazla çalışmak zorunda kalacaklar belki de. Çünkü hemen oradan çıkamıyorlar. Hizmet puanları düşük olduğu için. Bunları söyledik. Bilgilendirme işte izinlerle ilgili, tayinlerle ilgili bilgilendirme formları şeyleri var orada. Hepsini okuyabilirsiniz. Onun dışında başka ne diyeceğim? <clears throat> Düşük puanı olan arkadaşlarımız oluyor. Şimdi gitmek istemediğiniz bir yeri mutlaka listeye hani eklemeyin. Kesinlikle. Kesinlikle eklemeyeceksiniz o şeyi, hastaneyi ya da yeri. Tamam mı? Bu önemli bir şey. Buna lütfen dikkat edin. Bakın ben burada birçok şeyi aslında size anlattım. Yani bunları düşündüğünüz zaman da aslında yapabilirsiniz. Basit bir şey. Basit bir şey mi? Aslında o kadar basit değil. Ama biraz daha üzerine yoğunlaşıp dikkatlice baktığınız zaman birçok şeyi çözebilirsiniz. Bu herkes için tabii ki de mümkün değil. Ama gitmek istemediğiniz hiçbir yeri lütfen yazmayın listeye. Alım olacak mı? İkinci bir alım olacak. Evet, kesinlikle olacak. Orada şansınızı deneyebilirsiniz. Ama orada puanlar düşecek mi o kadar? O kadar düşmeyecektir. 2 puan belki düşecektir. Hani bunu da baştan söyleyelim. Bazı puanlar için şu anki durum avantaj iken diğer alımda bu kadar avantajlı olmayabilir. Neden? 75 puanlar şu an avantajlı bence. Çünkü gidecek olan puan aralığı hep yukarıdan gidecek. Kendisine gelene kadar.
İkinci alıma geldiği zaman ne olacak? Yani ikinci alımda bu sefer üstüne doğru gelecek o puanlar. Altındaki puanlar gelse de ona bir faydası yok zaten. Çok az gelmiş olacak. Mantık aslında bu. 75, 74,5, 76 bu puanlar şu an tercih yaparlarsa atanırsa avantajlı. Mesela bu puanlarla, bu sıralamayla ikinci alımda tercih vermiş olsa belki atanamayabilir. Bazı yerler için söylüyorum. Her yer için söylemiyorum. 2 puan daha düşer. Mesela şu an 75'e düştüyse ikinci alımda belki 2 puan değil de 1,5 puan düşsün. Çünkü bu alım birazcık daha fazla gibi gözüküyor. Ondan dolayı 4. sınıflar da gelecek dediğim gibi. Bekleyenler de olacaktır mutlaka. Bunları da hesaba kattığımız zaman genel olarak böyle. Tabii ki de şu anki ağırlıklı olarak mezunlar daha fazla. Onu da söyleyelim. Yani 4. sınıf olup işte puanı yüksek olan arkadaşlarımız var mı? Vardır. Onun oranı belki %30'dur, belki %40'tır. Bunu biz bilemiyoruz. Kesinlikle %50 değildir. 75 puanın üzerinde olup 4. sınıf olup puanları yani dengeli değildir yani. Hem 75 puan üzerinde mezun olanlarla 75 puan üzerinde olup 4. sınıfların dengesi %50 %50 değildir. %60, %75 burasıdır. %25 belki de 4. sınıflardır. Demek istediğim olay bu aslında baktığınız zaman. Puanların 2 puan düşmesinin temel sebebi de o zaten. Yani 4. yani mezunların daha fazla ağırlıklı olmasından kaynaklı oluyor. Bunu baştan söyleyelim. Tabi burada tercih vermeyip ikinci tercihe kalacak olanlar da vardır. Onlar da 4. sınıfların şeyine geçmiş oluyor. Yukarıda kalan puan aralığında olduğu için. Bunlar da dikkat edilmesi gereken noktalar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bakın ben bildim <laughs> demek istemiyorum ama böyle oluyor yani. Dediğim gibi iyi analiz yaparsanız güzel sonuçlar elde edersiniz. İşte bazı sosyal medyada insanlar var. Şöyle oldu, böyle oldu, puanın yarısını açıklayacağız. Şöyle üçte birini logaritmasını alacağız falan filan. Bunlara prim vermeyin. Bakın bunlarla muhatap olmayın. Bunların Telegram gruplarına girmeyin. Manipüle ediyorlar sizi. Sizi tek yapmaları istedikleri şey şu. Sizi sendikalara üye etmek. Numaranızı alıyor, TC kimlik numaranızı, işte puanları. Bu tarz sistemlere herkesin girmesi lazım. Herkes girmezse, birisi hata yaparsa, atıyorum ben Samsun Şehir Hastanesi'ne yazdım. Diyelim 84 puanım var. Ben yerleştim. Sonra vazgeçtim fikir olarak. Ankara'ya yazdım. Ne olacak? Bu sefer otomatikman diğer herkesin listesi otomatikman değişmiş olacak. Ya bu tarz bir şey. Yani herkesi sen sisteme alman lazım ki o da imkansız bir şey. Sen aşağı yukarı düşük kapatacak yerleri, zaten düşük kapatacak yerleri biz de biliyoruz yani. Senin veri toplama, yani veri vermeniz çok saçma bir şey. Kimseye TC'nizi vermeyin, numaranızı vermeyin. Bunlar çok önemli şeyler. Kimi adresleri de belki de alıyordur, tam bilmiyorum ama bunları kesinlikle vermeyin. Yapmak istedikleri şey sizi hastaneye geldiğinizde numaralarla, zaten numaranız onlarda var. Bu adam zaten atandı. Tamam o zaman. Çünkü 80 puanı var, atanmıştır muhtemelen diye düşünerekten sendika üyeliği için sizi rahatsız edecekler. Bu kadar basit.
Kimse bedava bir şey yapmaz bakın. Kimse bedava bir şey yapmaz. Bak ben de yapmam. Ben de söyleyeyim. Benim yaptığım şey YouTube'da. Okur, izlerseniz izlersiniz, izlemezseniz size kalmış bir durum. Yapacak bir şey yok. Bunu söylemeye çalışıyorum. Lütfen bu tarz şeylere girmeyin. Yani bunlar yani büyük bir havuz oluşturmalara temel veri toplamak çok önemli bir şey aslında. Tehlikeli bir şey. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Soru yazdığınız zaman muhtemelen sorularınıza cevap veremeyeceğim. Hem tercih dönemi haftası olduğması itibariyle. Bu videodan sonra başka bir video çekmem muhtemel. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bana Nurse Turkey Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Sizleri seviyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.